Ceylin.
Ceylin Erdoğan Kaya, sizi yeniden sorguya alıyorum. Silah ruhsatsız çıktı.
Sayın Başsavcım, müvekkilimin kayınpederi kalp krizi geçirmiş, az önce öğrendik. Takdir edersiniz ki pek iyi durumda değil.
Mahkemede değiliz avukat bey. Sorgu odasındaki vazifeniz neyse onu yapın. Ve susun. Silahı nereden aldın?
Silah bana ait değil, bilmiyorum.
Parmak iziniz aynı şeyi söylemiyor ama. Bunu nasıl açıklayacaksınız?
Sorduğunuz hiçbir soruya cevap vermeyeceğim. Ben söyleyeceğimi söyledim. Eyüp'ü bıçakladım, kocamı başkası öldürdü.
Eyüp dediğiniz şahsın daha ortada cesedi bile yok.
Ölmedi belki, yaralı yaralı kaçtı.
Nasıl yani? Yaralı vaziyette oturdu, bir de kanlarını mı temizledi?
Her yerde muşamba vardı.
Bak sabrımı zorluyorsunuz Ceylin Hanım. Ceset yok. İz yok. Bıçakladım diyerek kendinize bir suç yaratıyorsunuz.
Neden böyle bir şey yapayım?
Çünkü eşinizi öldürdüğünüz gerçeğinden daha kabul görecek bir hikaye yazmaya çalışıyorsunuz ama ben yemem.
Kocamı ben öldürmedim.
Sayın Başsavcım, müvekkilim Ilgaz Kaya'yı öldürmediğini defalarca dile getirdi. Ayrıca bir cinayetten yırtmak için başka bir cinayet ileri sürmek pek akıllıca bir yol gibi görünmüyor. Evimde uyuyordum demek varken.
Üstü başı kan içinde yakalanmış olmasaydı aynı şeyi söyleyecekti avukat bey, emin olun. Eyüp macerası baştan sona bir masal. Müvekkilinizin işlediği tek bir suç var. Görünen o.
Cinayet aleti. Hiç sormadınız ya.
Yok çünkü. Olay yeri tertemizdi.
Var. Ofisimde. Saksıda çiçeğin dibine ben sapladım. Kendi ellerimle. Eyüp beni aradı, çağırdı. Ben de gittim. Bana saldırdı. Ben de kendimi savunmak için onu bıçakladım.
Peki. Bir de ofisinize bakalım. Ceset yok. Olay yeri yok, kan yok, katil var. Enteresan bir vaka. Ceylin Hanım'ı nezarethaneye alın.
Harbiden yaptın mı, atıyor musun?
Geldik baba, geldik, tamam mı? Geldik.
Dikkat, yavaş arkadaşlar.
Buradayım baba, tamam mı? Buradayım.
1, 2, 3.
Kalp krizi geçirdi. Allah aşkına yardım edin ya. Çabuk.
Hasta hipotansif.
Merak etme, iyi olacak. Hadi gel.
Nabız taşikardik. Bilinç kapalı.
Hastayı anjiyoya alalım.
Aç mısın? Hayır, bunlar doğru düzgün bir şey vermez şimdi sana. 2 gün kaldım oradan biliyorum. Şöyle canının çektiği bir şey ayarlayayım ha.
İstemiyorum hiçbir şey. Metin baba nasıl?
Hastaneye anca ulaşmışlardır.
Ağrı kesici olur ama. Başım her yerim ağrıyor. En çok da kalbim.
İşte onu geçirecek bir şey yok maalesef. Ben yarın erken gelirim. Sen de biraz uyu. Metin Amir'den bir haber alırsam ulaştırırım sana, tamam?
Of dede ben çok acıktım.
Tamam kızım tamam, şimdi hallediyorum.
Cipsimi de yedirmedin tıkanırsın diye.
Tıkanırsın tabii yavrum, tıkanırsın. Nasıl yağla kızarttıklarını biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Ben şimdi sana bir çorba vereceğim, mis gibi oh onu yiyeceksin. Defne, baban sabahleyin evden çıkarken gecikeceğim falan diye bir şey söyledi mi sana yavrum?
Yo. Ama sen banyodayken Eren abi geldi.
Eren mi?
Yani sanırım. Sadece sesini duydum.
Aç bence. Çok iyi anlıyorum seni inan ama bir şey söyle, oyala. Böyle habersiz kalması daha beter. Çıldırtır insanı ablacığım. En kötü haber bile belirsizlikten iyidir.
Hangi birini söyleyeyim abla?
Aa, alo dede.
Of nihayet. Neredesiniz be çocuğum, neredesiniz? Hepinizi aradım. Nerede bu millet ha? Niye telefonlara cevap vermiyorsunuz ya?
Evet ya gördüm şimdi aramalarına yetişemedim de. Ya öyle bir babamla küçük bir hastaneye uğradık.
Hayırdır? Ne hastanesi?
Aa, yok yok öyle merak edilecek bir şey değil. Babamın ya öyle bir tansiyonu çıktı da küçük. Ondan.
Tansiyon mu?
Yani öyle merak edilecek bir şey değil ya. Hani ya zaten doktorlar da şu an ilgileniyor. Ben de konuştum. Öyle bir gözü kararmış.
Kalp krizi geçirdi.
Karardı. Ben de hani ne olur ne olmaz diye getirdim. Bak hatta galiba şimdi salıyorlar. Ben de bir bakayım. Tamam hemen sana haber vereyim. Yemeği de yersiniz, Defne'yi de öp benim için. Tamam.
Tamam.
Ne olmuş, neredelermiş?
Biraz işleri varmış, birazdan geleceklermiş yavrum. Ben sana çorbanı vereyim. Çok sıcak, dikkatli. Ağzın yanar ha.